Merhaba hanımlar, değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, harika, çeyizlik, ağır ve gösterişli bir modelle karşınızdayım. Şöyle yazmam çiçekli bir yazma. Şöyle şu güzel iplerimi kullanacağım. Altına yeşil, güllerine de şöyle beyaz, kırık beyaz da sarı yapacağım. Yazmamda çiçekli şöyle güzel bir yazma, etrafı krem rengi. Hemen yazmamı ve iplerimi kenara alıyorum ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, önceden şöyle zürafalarımı çektim. Hemen şimdi düğümümü atıyorum. Ara modelimle başlayacağım. Bir zürafa çekiyorum. Evet. Trabzanıma tekrar geri dönüyorum. Trabzanın şöyle tepesine bir, iki, üç. üç tane şöyle minik kirpik yaptım. Hemen aşağı indim. Şimdi araya üç tane zürafa yapacağım. Bu ara modelim oluyor. Evet. Şimdi bir tane trabzan daha yapıyorum. Pardon, ee, zürafa yapıyorum. Hemen zürafaya geri döndüm. Ve tekrar tepeye üç tane minik kirpik yapıyorum. Şimdi tekrar döndüm. bir, iki, üç. Şimdi ara modelim bu şekilde olacak hanımlar. Dilediğiniz kadar ara model bırakabilirsiniz. Ben şimdi model anlatımı yaptığım için iki tane yaptım. Şimdi ara modelimle asıl modelimin arasında şöyle dört, beş tane zürafa çektim. Şimdi buradan sayıyorum. bir, iki, üç, üçüncü trabzanımı yaptım. dört ve beş. Şimdi beş tane trabzanımı bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanıma tekrar ipimi atıyorum ve döndüm. Şimdi tek tek bir, iki, üç, dört. Şimdi tekrar döndüm. Tekrar dönüyorum. Evet. Şimdi zürafa sayımı ikiye düşürdüm. Şimdi zürafamı atıyorum. Şuradan şöyle biraz bombeli bırakıyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar bu tarafa döneceğim. Tekrar ipimi bu tarafa. Ee, şöyle üç katlımın yapma sebebim şöyle te, kirpiklerimizi yaptığımızda şöyle altı dolgun geliyor hanımlar. Şimdi bir tane düğüm yuvanın içine atıyorum. Evet. Şimdi kirpik yapıyorum. Kirpiklerim çok kısa, çok da uzun olmasın. Bu boyutlarda yeterli. Evet. Bunun içini dolduracağım. Evet hanımlar. Şimdi bu yuvanın içine on beş tane kirpik yapacağım. on beş tane kirpimi tamamlayıp geliyorum hanımlar. Hemen on beş tane kirpimi tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, on beş tane kirpimi tamamladım. Şimdi ipimi hiç buradan kopartmadan şöyle aşağı atıyorum. beş tane zürafa yapıyorum. beş zürafadan sonra hanımlar tekrar şu ara modelimi yapacağım. Evet.
Zürafama geri döndüm. Tepesine bir, iki ve üç. Tekrar aşağı iniyorum. Bu şekilde hanımlar. Ara modelim bu şekilde, modelimin altında bu şekilde yaptım. Şimdi hemen renkli ipimi takıp geliyorum. Evet hanımlar, sarı ipimi taktım. Şöyle ipimi de aldım. Bu şekilde şu baştaki trabzan e, kirpiğe bir tane düğümümü attım. Ve şimdi yaptığım kirpiklerin tepesine tek tek şöyle çok büyük değil, küçük de değil zürafa yapıyorum. Bir sıra bu şekilde gideceğim. Evet. Şimdi yaptım. Şöyle kirpiklerin tepesine tek tek bu şekilde zürafa yapıyorum. Hemen zürafalarımı sıra sonuna tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, zürafalarımı sıra sonuna getirdim. Şimdi bir, iki, üç, üç ve dördüncü trabzanı atıyorum. Zürafaya atıyorum hanımlar. Yanlış oldu. Şimdi yaptım. Zürafaları tek tek zürafa yapacağım. Evet. Tekrar geri dönüyorum. Bu şekilde. İki tane zürafam kaldı. Son zürafama atıyorum. Son zürafamın şöyle tepesine düğümümü attım ve aşağı bakın buraya atıyorum ipimi. Şimdi tekrar bir, iki, üç ve dördüncü zürafaya attım. Tekrar döndüm.
Evet. Tekrar zürafama yaptım. İlk zürafayı attım. Tekrar geri dönüyorum. Zürafaları yapa yapa. Tekrar zürafaya attım. Ve son zürafamı yapıyorum. Tekrar aşağı attım ipimi. Ve şimdi geri kalan zürafalarıma da bu şekilde e, minik dağlar yapıp tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar. Şöyle modelimi önce buraya bakın. Şuraya minik üç tane trabz, e, kirpik yapıyorum. Bu şekilde üç dört de yapabilirsiniz hanımlar. İsteğe bağlı. Ben dört tane yapacağım. Evet. Şimdi buradan ipimi alıyorum. İpimi aldım ve şu köşeden beyaz ipimi bağlıyorum. Şimdi bu tek tek zürafaların yaptığım zürafaları tek tek batarak zürafa yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi tepeye şöyle üç tane minik kirpik yapıyorum. Evet. Tepeye üç tane minik kirpiğimi yaptım. Şimdi buradaki ipimle minik şöyle zürafalar yapıp aşağı ineceğim.
Evet. İpimi bitirdim. Bu şekilde. Şimdi tekrar diğer yaprağımın zürafaların kenarındaki zürafalara batarak şu beyaz iple kontür geçeceğim. Tepesine tekrar minik üç tane kirpik yapıyorum. Evet. Modelim bu şekilde ilerliyor. Şimdi tekrar ipimi atıyorum. Minik minik şöyle zürafalar yapıp hepsini tamamlayıp hanımlar şu ara modelimi de tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde. Bakın ara modelimi de bu şekilde biraz geniş yaptım. Şöyle her türlü yazmaya, modele, her türlü çiçekli yazma, e, sade yazmaya yakışacak güzel mi güzel bir model oldu hanımlar. Hem kolay hem de gösterişli, ağır duran bir model. Şöyle ara modelim. Evet. Değerli hanımlar, umarım siz de beğenip yaparsınız. Değerli dostlar, şimdiden Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.